Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Diana ile birlikte Ukrayna'da tatil yapacağız. 2 günlük Ukrayna'ya 1 saat uzaklıkta bir otel var. Ondan sonra oradan rezervasyon yaptırdım. Önceden ödedim her şeyi. Size maliyetini söyleyeceğim. Bu videodan sonra emin olun anlayacaksınız Ruslar ve Ukraynalılar neden hep Antalya'ya gidiyor. Diana ile birlikte otel servisi bekliyoruz. Gözlüklere bak, kafam kadar. Kamil yakıştığını sanıyor. <laughs> Arkadaşlar servise bindik. Servis normalde bedavaymış da. Öyle, rezervasyon yapmadığımız için 100 grivna verdik. Geldik. Yukarıda mutlu. Böyle otobüs mü olur, ne klima vardı ne bir şey, böyle servis mi olur? Buraya gelene kadar zaten yoruldum. Ben de hiçbir şeyden memnun kalmıyorum ya. Lavuk kim lan? Diana, тебе нравится?
Да.
Yazık görmemiş ki. Biz İstanbul, Türkiye'de her yer tatil yeri. Bu ne lan dayı? Arkadaşlar geldik. Anahtarı bir saat sonra alacağız. Buralarda hareketlenmeye başladı ha. Tam benim öğrencilerime göre buralar. Ayıptır söylemesi arkadaşlar, yemek yedik. Şimdi Diana Hanım bana yemek ısmarlayacak. Kasaya alalım sizi Diana Hanım. Oo, 450. 460 hatta.
Тебе не стыдно?
Allah bereket versin. Bak bak nasıl morali bozuldu bak.
Я заплатила 500, ты отдашь
<laughs> Allah bereket versin. Bulduk. Şimdi Diana'yı sallayacağım. Ya aklın gider aklın. Biz küçükken az mı atlıyorduk lan böyle. Güzelmiş ha dayı bu. Oğlum bir düşerse var ya kız paket olur. Şimdi ben de gireceğim içine. Bakalım. Bak şimdi gireyim gelişine. Ananı.
Это было не прикольно.
Nasıl <laughs> не прикольно? Львов, я переехал из Байрампаша, это нормально.
Ой, ты тихо, тихо, тихо.
Salıncakçı geldi. Ava. Ya Tarzan.
Тарзан.
O salıncaktan indik. Bunun adı neydi ya? Bunun adını unuttum. Bildiğin ormana geldik ha. Bildiğin ormanı iki salıncak bağlamış adamlar. Ama harbiden çok güzel olmuş. Beğendim. Aa bak mangallık da var baba. Beyaz atletli enişte bacanaklarım burada olsaydı. Volkan Enes Ozan. Mangal yapardık bacanaklar. Diana. Şans.
Да ну что ты делаешь?
Diana beğenmedi burnunu karıştırma. Doğal ol, doğal. Doğal ol.
Смешно, весело.
Doğal ol, doğal. En sonunda geldik odamıza arkadaşlar. Bu muydu yani? 5 yıldızlı dediniz. Neyse ben yurtta kalıyorum zaten. Alışkın. Böyle. Manzara da pek yok ama. Yani şunu koymasanız olmuyor. Bu neden koyulmuş? Evet. Manzarama bakın arkadaşlar.
Bisiklet kiralamaya gidiyoruz. 2 saat uyudum ve dinlendim. Tişörtlerim de şey olmuş, kırışmış çantada. Bu da kedi görünce böyle hareketler yapıyor. Tam biz de hayvan seviyoruz da biz de böyle yamultarım ağzımıza. Arkadaşlar kiraladık. Ama bunda amortisör yok. Bir çukurda falan var ya, acır her yerimiz. Bas baba bas bas bas. Biz semtte hep böyle kullanırdık. Şimdi köprüden geçiyoruz. Aman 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 nerelere geldik. Zorlu yollardan geçtik. Bak suyun üstünde hep yosun olmuş gölün. Bir de buraya giriyorlar ha bazen. Bazen buraya girmeye korkarım, altından ne çıkacağı belli olur mu? Çeker meker. Tuzlu su zaten, bir kere çekti boğuluyordum. Diana yükünden kurtulmak istedi ve çantasını bana verdi. Git git bitmiyor babacığım. Hiç iyi bir fikir değildi bu. Gaza geldim, yok doğadır. Temiz hava, bisiklet falan. Allah belamı versin, boş iş. Şimdi durayım. Gideyim de sigara içeyim. Bana bu kadar doğal hava yeter. Çantayı da kilitledi bana. Bir daha bisiklet kiralamak yok. Gaza geldim ben, gaza. Son şeye aldandım, şu ağaçlar var ya. Dedim mis gibi hava, sigara migara içmeyeyim. Zaten şey yaptım. Yok baba bize göre değil. Öldük ya. Kaybolduk orman. Bir de çevir çevir bitmiyor. Bir de kumsal ya moruk. Bize gitmiyor. Arkadaşlar Diana'yı kafaladım. Masa tenisinin dondurmasını oynayacağız. Bak şimdi. Biz var ya bunu okulda ne oynardık Enolarla. Oğlum ben var ya mımçıkayla masa tenisi oynarım ha. Şimdi bak dondurma için Bayrampaşa'da nasıl çirkeflik yapacağım. Bakın burada bilardo salonu, bowling, orada buz hokeyi falan var.
Evet arkadaşlar. Diana başladı. Diana. Давай. Если я выиграю, ты мне купишь мороженое, хорошо?
Да, если я выиграю, то ты мне два из ресторана.
Хорошо, хорошо. Bakmadım, vallahi bakmadım. Что?
Ракетку забыла.
<clears throat> Arkadaşlar kaybettim oyunu. Hiç kazanamadım. Şimdi yemeğe geldik. Dondurmayı kaybettik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Birader bilmiyormuşuz oynamayı adam gibi. Vallahi bir kere bile kazanamadım. Moralim bozuldu. Sağlık olsun. Yarın da video çekeceğim. Tatilde birinci günümdü. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bak bazıları Instagram'dan soru soruyor, abone olmuyor. Utan biraz. İlk bari abone ol, sonra soru sor kardeşim. Öyle iş olur mu? Hemen zaten cevap veriyorum ben. Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Ukrayna'da öğrenci olmakla ilgili aklınıza gelebilecek her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince hızlı, şerif şekilde güzelce cevap veriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.